Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere inatçı ve kibirli sevgiliyi geri getirme ile ilgili bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. Bu uygulamayı manevi enerjisi düşük olanlar bile yaptığı takdirde çalışacaktır. Öncelikle bu görmüş olduğunuz tılsımı beyaz renkli bir kağıda herhangi renk yazan bir kalemle çizin. Daha sonra tılsımın altına da geri gelmesini istediğiniz kişinin ismi ile annesinin ismini yazın. Ve tılsım yazılı kağıdı küçülünceye kadar katlayın. Akabinde beyaz renkli bir kumaş parçası alın. Beyaz renkli bir kumaş parçası ve uç kısmını siyah renkli bir ip ile bağlayın. Bu şekilde. Akabinde tılsım yazılı kağıdı kumaşın içerisine bırakın. Ardından bir jilet parçasını da tılsım yazılı kağıdın üzerine indirip kumaşı yine siyah renkli ip ile bağlayın. Ardından aynı kumaş içerisine bir adet sarımsak ve biraz tane karabiber veya toz karabiber bırakın. Ve tekrar kumaşı siyah renkli ip ile bağlayın.
Bu şekilde. Daha sonra ritüeli önünüze indirin ve şu söylemi 17 defa tekrarlayın. Şöyle: bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Ey ruhların heyecan kaynağı, varlıkların geçerli aşk enerjisi, hayatın mıknatısları, birleşin ve güçlenin. Onun kalbini benim aşkımla yakıp onu bana getir. Şeklinde söylemi 17 defa tekrarladıktan sonra ritüeli bir tencereye veya metal bir tabak içerisine bırakıp üzerine bir bardak kadar su dökün. Ardından yanan ocak veya ateş üzerine bırakın. Su kaynamaya başladıktan sonra o kişinin önünüzde durduğunu, size boyun eğdiğini düşünerek 37 defa o kişinin ismi ile annesinin ismini tekrarlayın. Ve akabinde tencereyi ateş üzerinden alın. Ardından tencere içerisinde bıraktığınız su soğuduktan sonra bulunduğunuz evin köşelerine bu suyu serpin. Tencere içerisindeki ritüeli toprağa veya saksı içerisindeki bir toprağa gömün. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu ritüeli şartlarına uyarak tamamladıktan sonra 7 gün içerisinde sizi terk eden kişiyi büyük bir pişmanlık ve üzüntü içerisinde çok hızlı bir şekilde kalıcı bir sevgiyle kendinize çekeceksiniz. Bu uygulamadan sonra o kişinin inadı kırılmış bir halde sizden uzak kalamayacak ve istese dahi size karşı koyamayacaktır. Ve sizin tüm isteklerinizi yerine getirecektir.
Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Manevi bilgilerde tek bir alandan söz edemeyiz. Çünkü birçok bilgi içerir ve her bilginin kendi alanında ayrı bir bilgeliği vardır. Manevi alandaki bilgiler her zaman gizli tutulmuş ve saklı bırakılmıştır. Bizim bu kanaldaki amacımız bu gizli kalmış bilgilerin faydalarını ihtiyacı olanlara ücretsiz bir şekilde ulaştırmaktır. Herhangi bir din ve kültürden insan bunları uyguladığı takdirde aynı derecede faydasını görecektir. Çünkü her insan içerisinde bulunduğu dini inanç veya kültür tarafından manevi bir frekans ile sarılmıştır. Bu içerisinde bulunduğu frekans onun maneviyatıdır. Maneviyat, dileklerin kabul olunması noktasında vasıta ve yöntemlerdendir. İnsan vücudunun yansıttığı frekanslar maneviyat ve manevi bilgiler ile yönetilebilir bir ilişki içerisindedir. Ancak doğru yöntemlerin kullanılması şartıyla. Çünkü maneviyatın da bir matriksi vardır. Manevi alanda yapılan doğru ritüeller siz ile maneviyatınız arasında bir bağ kurulmasına neden olur. Belirli enerji alanlarınızı aktive etmektedir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.